Mel muradu bil hata'i vel amdi fil ayetil kerimeti. Ayet-i kerimedeki hata ve <clears throat> kasıttan murat nedir? Nefallahu subhanehu ve teala el cunaha yani el itme. Allahu Teala Hazretleri insanlardan günahları kaldırdı. Ammen akda'e, hata yoluyla yapmış olduğu şeylerde Allah onları ne yapmıyor? Mesul tutmuyor. Sabahleyin ne konuştuk ya. Ve esbetehu, ona ispat etti. Limen teammede, kastetti. Davete raculi, bir adamı çağırmayı kastetti. Davet burada çağırmak manasında. Konumuz neydi? Tebenni, evlat edinmekti. <clears throat> Başkasının çocuğunu bildiğin halde onun ismiyle değil de bir başkasının ismiyle hitap ediyorsun. Ya Efendimiz için konuşacak olursak mesela bilindiği halde ayet nazil olduktan sonra Zeyd ibn Muhammed dese birisi, ya Zeyd ibn Muhammed dese günaha girmiş olur. Ayet nazil olduktan sonra. Ama ayetten öncesi hatadan kasıt zaten ayetten önceki durumdur. Bilmeyerekten insanlar ne yaptılar? O zaman evlat edindikleri çocuklara kendi isimlerini vererekten falancanın filancanın oğlu diye babasının gayrısında başka bir insana nispet ettiler. Bu caiz olmasa da İslam'dan önce bilinmiyordu. İslam'dan öncekine hata deniyor. Daha sonrasına ise ne deniyor? Günah deniyor. Burası onu anlatıyor bakın. Allah-u Teala Hazretleri günahı kaldırdı. Ammen akda'a, hata edenden. Ve esbetehu, günahı ispat etti. Limen teammede, kastediyor. Davete raculi, bir adamı çağırmayı, li gayrebihi, babasının gayrısında başka bir isimle ona çağırmayı kasteden kişiye de günahı Allah ne yaptı? İspat etti. Vakat ihtelefel müfessirune fil murad minel hata'i vel amdi. Buradaki fil ayetil kerimeti ala kavneyn demiş. Ayet-i kerimedeki buradaki kasıt ve hatadan maksat nedir? Alimler, müfessirler ihtilaf etmişlerdir. İki görüş ayrılmışlar. Bir, Zehebe Mücahid İlâ ennel murade bil hata'i huna, burada hata ile murat ma kana kable vurudun nehyi vel beyani, nehi ve beyan yani açıklama gelmeden önceki hali bu idi diyor. Kim diyor bunu? İmam Mücahit diyor. Vel amdi vel beyani vel amdi ma kana ba'den nehi. Amd ise nedir? Yani ennel murada bil hata üzerine atıf, ennel murada bil amdi, amd ile murat ise kasıtlı yapmak ile murat ise nedir? Ma kana ba'den nehi vel beyani, hakkında ayet nazil olduktan sonra aynı konuşmaya devam ediyorsa bu nedir arkadaşlar? Kasıtlı yapmaktır. İmam Mücahit böyle diyor. İki. Zehebe Katadetü ila ennel hata'a huna, buradaki hata ma kana an gayri kastin, hatan söylenen bildiğimiz Türkçedeki yanlışlıkla söylenen sözdür. Fakat ahrace İbn Cerir an Katadete ennehu kâle fil ayeti, bu ayet hakkında Katade şöyle demiş diyor. İmam Katade, İbn Cerir nakletmiş ondan. Lev da'avte raculen li gayri ebihi, bir adama sen babasının isminde başka bir isimle seslensen, babasının ismi Ahmet'ti de sen ya işte mesela Zeyd İbni Mustafa dedin veya Zeyd İbni ne diyelim Zeyd İbni Ali dedin mesela.
İsmi Muhammed de halbuki babasının ismi. Muhammed ismini kullanmadığında başka bir şey kullandın mesela. Ve ente tera, sen biliyorsun en ve ente tera ey yani tezunnu zannediyorsun ennehu ebuhu. Ama sen onun babası olduğunu zannediyordun. Böyle olsa lem yekun aleyke be'sun. Burada senin için bir sıkıntı olmaz. Be's ne demek? Bir sıkıntı, bir şey yoktur.